Her şey tamam herhalde. Ailenizi arayalım mı?
Hayır, gerek yok. Ben haber veririm.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Of.
Berrin Hanım.
Buyurun. Siz kimsiniz?
Bizi Haluk Bey gönderdi. Sizi evinize götürmeye geldik.
Haluk mu? İyi de ben sizi ilk kez görüyorum.
Biz daha önce holdingdeydik ama dilerseniz Haluk Bey'i arayabilirsiniz.
Yok, tamam. Gidelim bir an önce. Tamam.
Çantanızı alalım.
Sağ ol.
Buradan efendim.
Yeni mi bu araç?
Evet efendim.
Ay! Ne oluyor? Ne, ne oluyor burada siz?
Berrin, Berrin bir şey olduğu yok lütfen.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya ha, aç şu kapıyı, aç. Açın.
Lütfen.
Derhal çıkarın beni buradan.
Berrin lütfen konuşmamız lazım. Lütfen.
Sen nasıl çıktın ya?
Berrin bak. Tamamen kurtuluşum sana bağlı. Konuşmamız lazım lütfen.
Bak seni son defa uyarıyorum. Şu kapıyı açın, beni buradan çıkarın. Yoksa bir de adam kaçırmakla suçlanırsınız. Çabuk. Aç. Aç kapıyı.
Berrin, Berrin.
Ah.
Ben sana hiçbir şey yapmadım. Her şey kazaydı biliyorsun.
Tamam. Çok güzel. İşte bütün bunların hepsini mahkemede anlatırsın.
Yargılanınca ne olacağını sanıyorsun? Susacak mıyım?
Ne anlatacaksın?
Gerçekleri, oraya niye geldiğimi, neden tartıştığımızı her şeyi anlatırım.
Sen aklınca beni mi tehdit ediyorsun?
Hayır. Hayır, dürüst olmanı istiyorum. Berrin ben hiçbir şey yapmadım biliyorsun. Lütfen bak lütfen şikayetini geri çek. Yurt dışına gitmekten de vazgeçin. İlk planımıza geri dönelim. Ben Duru'ya hiçbir şey söylemem. Duru beni kötü bilsin istemiyorum. Tek istediğim onu görmek. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Şikayetimi geri alsam Duru sana inanacak mı sanki? Ya da sen ona söyleyince ne olacak? Duru senden nefret ediyor. Aklını kaçırdığını düşünüyor. Annenim desen de inanmaz zaten.
Peki Haluk Bey? Duru'nun benim kızım olduğunu öğrendiğinde ne yapacak peki?
Dene bak bakalım ne oluyor. Haluk Duru'yu kaybedeceğini anladığında ilk kimden kurtulmak isteyecek sanıyorsun? Senden. Pişman olursun.
Peki vicdanın rahat edecek mi? Ben içeri girersem geceleri rahat uyuyabilecek misin?
Uyurum ben. Ben uyurum. Vicdan da rahat eder. Açın şu kapıyı hadi. Aç. Aç şu kapıyı aç. Aç şu kapıyı.
Açın.
Sana en başında söyledim. Duru benim her şeyim. Onu kaybetmemek için ne gerekiyorsa yaparım.
Ne oldu Melike? Ne dedi?
Çekmeyecek şikayetini.
Çekmeyecek mi?
Ödümü patlattın ödümü. Öleceğim sandım. Bak döndün dolaştın gene geldin. Şefika Sultan. Hülya'nın kürkçü dükkanına. Ne oldu? Ağzın açılır açılmaz da bıraktın bombayı. Hazal'a diyorum Hazal'a. Ne olacak anne? Bu ellerin açılınca da ilk tokadı bana mı atacaksın?
Siz, siz çok yanlış yaptın. Ah Melike, yanlış.
Zorla anne ya. Zorla zorla. Tabii. Belki tekrar cana gelirsin. Anlatırsın Melike'ye gerçeği. Ha? O da çekip vurur beni. Anne. Bu kız bizim yüzümüzden katil damgası yedi ya. Bu sefer gerçekten katil olur. Bunu mu istiyorsun? Söyle o zaman. Yeni çıktı hapisten. Aynen geri dönsün. Tabii. Hülya kızın da mezara. İki kızından birden olursun.
Ay.
Ah be anacığım ah. Gerçek dediğin öyle kolay olsa keşke. İki ucu keskin bıçak. Nereden nasıl tutacaksın anne?
Hoş geldiniz Berrin Hanım.
Hoş buldum.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. O kadını bırakmışlar. Serbest kalmış.
He, sen de onunla görüşmeye mi gittin?
Yok canım, ben savcılığa ifade vermeye gittim.
E beni niye beklemedi? Aklımız çıktı.
Ay işte bir an evvel ifademi vereyim dedim.
E ne anlattın peki? Bilmediğin bir şey var mı?
Yok canım, yok. Bilmediğim bir şey yok. Ama görürsün. İlk celsede alacaklar o kadını içeri. Bir daha çıkamayacak karşımıza.
Melike iyi misin? Ha? Gel.
Ah,
Daha iyi misin?
daha iyiyim. Bir an nefes alamayacak gibi oldum.
Çok sıktın kendine.
Bir görseydin Berrin'in yüzünü arabada. O kadar iyi biliyor ki hiçbir şey yapamayacağımı.
İstersen tek bir sözünle hepsinin sesini kesebilirsin biliyorsun değil mi?
Olmaz Kadir, yapamam. Duru da Hazal da buna hazır değil. Onlara bunu yaşatamam.
Şimdi ne yapacaksın peki?
Kendimi temize çıkaracak bir şeyler bulmam lazım.
Ne bulabiliriz ki? Gören duyan yok. Ya şahit falan öyle değil mi?
Bir dakika.
Ne?
Kameralar. Evde kameralar vardı. Ben girerken görmüştüm.
Onu sordurduk zaten. Odada kamera yok. Polis bakmış zaten.
Bahçede. Bahçede de vardı. Onlara bakmışlar mı? Belki oradan bir şey çıkar.
Olabilir aslında. Tamam, sordururum ben.
Allah senden razı olsun.
Melike yalnız bir şey daha var.
Ne oldu?
Ya canın daha fazla sıkılmasın diye söylemedik ama annem biraz rahatsızlanmış. Küçük bir kriz geçirmiş. Ama iyi, iyi merak etme eve çıkarmışlar.
Ne diyorsun Kadir? E, tamam. E, beni eve götür hemen ne olur.
Tamam, tamam.